Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere rüyada incir ağacı görmeyi yorumlamak istiyorum. Rüyada görülen incir ağacı, eğer incir ağacını biz ekmiş isek ve bizim bahçemizde ise ve incir sevip sevmediğimizle alakalı olarak bunları göz önünde tutarak yorumlayacağız. İncir ağacını biz ekmişsek ve <laughs> ağaç güzel bir şekilde tutmuş ise bereketli bir döneme gireceğimizin işaretidir. Güzel işler başaracağız demektir. Rızkımız genişleyecek demektir. İncir ağacının uğursuzluk olduğunu düşünüyor isek sıkıntılı bir süreç bizi bekliyor demektir. Kendimizi net bir şekilde ifade edemiyor ve planlarımızı hayata geçiremiyoruz demektir. Bunları göz önünde tutarak rüyamızı yorumlamak daha faydalı olacaktır. Anlamı da ona göre değişecektir. İncir ağacını ektiğini ve incir ağacının yapraklarının kuruduğunu görmek, insanlarla olan iletişim konusunda sorun yaşayacağımız bir döneme işarettir. Çevremizdeki insanların fikirlerini biraz daha önemsememiz, onlarla daha yakın ilişkiler içerisinde olmamız bizim için daha hayırlıdır. Tamamen incir ağacı ile olan ilişkimize, incir yemeyi seviyor muyuz, sevmiyor muyuz, incir bize ne anlatıyor? İncir bolluğuma bereketin de sembolüdür arkadaşlar. Bunları göz önünde tuttuğumuz zaman incirle olan ilişkimiz iyi ise daha hayırlı olduğuna işarettir. İncirle olan ilişkimiz kötü ise zor süreçlerden geçeceğiz demektir. Bunu illaki işte zorluk, kıtlık, yokluk bilinciyle değil de zor süreçleri en kolay şekilde nasıl atlatabiliriz? Buna bakarak yorumlamak bizim için daha faydalı olacaktır. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar.